Merhaba arkadaşlar. Bugün SQL Server üzerinde Delphi ile birlikte veri tabanı işlemlerine bakacağız. Öncelikle basit bir rehber oluşturacağız kendimize. Bunun için ilk önce File menüsünden New seçeneğinden VCL Form Application'ı seçiyoruz. Formumuzu oluşturduktan sonra ben veri tabanı olarak SQL Server 2012 kullanıyorum. Buradan da yani şu an birkaç tane, hep bir tane veri girdim açıkçası. Rehber adında bir tablo oluşturuyoruz. Tablomuzu oluşturduktan sonra burada rehber adında bir veri tabanı oluşturuyoruz. Veri tabanının içerisinde bir numaralar adında bir tablo oluşturdum. Bu tablonun da dizaynına bakarsak eğer ID oluşturmamız gerekiyor. Yani bu 1 numara, 2 numara, 3 numara gibisinden sıralamamızı oluşturacak. Adı bölümü var, soyadı var, cep telefonu, ev telefonu, adres, meslek ve numaranın aktif olup olmadığını seçiyoruz. Buradan ID kısmını geldikten sonra Identification numarasını seçiyoruz. Yani buradan 1 dediğimiz zaman artış miktarı 1 olarak her kayıt eklendiği zaman birer birer artıyor. Ve bu eğer kayıt her eklendiği zaman bu numaranın kayıtlı olması gerekiyor ki eğer yoksa zaten veri tabanımız hata verecektir. Buradan diğer verilerimizi varchar olarak seçiyoruz. Normalde bu varchar olarak seçiyoruz. Şu an SQL'de işimiz tamamlandı. Formumuzu oluşturduk. Formumuz içerisine bir tane ADO atalım. Bir tane ADO Connection atalım. Bir tane de DB Grid atalım verilerimizi görmek için. Bir tane data source atalım. Bir tane edit box ya da tablomuzu şöyle bir açalım. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biz ID'yi kendimiz değiştiremiyoruz. Aktif olup olmadığında bir tane combo box'la yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 7 tane toplam 6 tane edit atacağız. Tek tek atmak yerine kopyala yapıştır şeklinde yaparız. Bir tane de buradan combo box atalım.
Tamamının boyutunu uzatma gibi bir seçeneğimiz yok. Biraz da görsellik açısından böyle bir şey yapabiliriz. Bunun adını hemen değiştirelim. Ben genelde programlarımda beni takip edenler görmüşlerdir. Pek değiştirmeyi tercih etmiyorum. Sonradan unutuyorum hatta. Ev diyelim. Cep diyelim. Buraya da adres diyelim. Galiba adresti. Adı, soyadı, ev, cep, adres ve meslek. Mesleği de bir tane combo box üzerine atalım. Burada da aktif olup olmadığına bakalım. İlk önce bir text kısmından bunların içlerini bir boşaltalım. Label. Hangisinin ne olduğunu unutmamak için. Pardon. Soyadı diyelim. Bu bizim ev numarası kısmıymış. Ev no diyelim. Galiba bu da bizim cep no kısmıydı. Bu da bizim adres kısmımızmış. Meslek kısmını öyle yapmamıza gerek yok. Şuradan items kısmından birkaç tane yazalım. Öğrenci, memur, akademisyen diyelim. Polis diyelim. Öğretmen diyelim. Emekli olsun.
Aktif diyelim. Diğerine deaktif diyelim. Bu gridimizi sayfanın alt tarafına sabitleyelim. Her zamanki gibi button atalım. Adını, yani caption'ını diye değiştirelim. Şimdi ilk önce ADO Connection'dan, Connection String'den, Build kısmından SQL Server Provider Server'ı seçiyoruz. Bağlantımız burada kendi bilgisayarınızdaki ismi yazıyoruz. SQL Express'ti galiba. Windows'unkini kullanmak istiyorum. Buradan rehber veri tabanıma bağlantıyı sınır dediğim zaman bağlantı başarılı oldu. OK diyorum. Buradan login prompt'u kaldırmamız gerekiyor. Çünkü her seferinde bizden kullanıcı adı istemesin ya da her bir post sırasında bizden enter'a basmamızı beklemesin. Buradan connect diyelim. Data source'umuzu ADO Query'e bağlayalım. ADO Query'de buradan ADO Connection'a bağlayalım. İçerisine select yıldız from numaralar diyelim. Numaralar tablosundakilerin tamamını getirsin bize. Buradan da bunu data source'umuza bağlayalım gridimizi. Buradan çalıştırdığımız zaman kayıtlı olan getirdi. Şöyle bir düzenleme yapalım. Şimdi geldik en önemli kısma. Burada bizim işimiz kaydet butonuyla başlıyor. İlk önce biz ADO Query'mizi kullanacaktık. Şöyle yazarsak tek tek kod yazmamıza gerek kalmayacak. With ADO query 1 do deriz. Begin end komutları arasına yazmamız gerekir kodlarımızı. İlk önce buradan bir sorgulama query'mizi kapatalım. Sonra sql.text diyelim. Select. Ya veri tabanına kayıt ekleyecektik. Pardon, insert diyoruz. Into numaralar.
Buradaki kısma tablomuzda geçen adları kullanacağız. Yani tablomuzda adi, soyadı, cep, ev, adres, meslek aktif olarak geçiyor. Adi, virgül, soyadı, virgül, cep. Bunların yerleri farklı olabilir ancak şöyle bir durum var. Values kısmı girecek birazdan işin içerisine. Values kısmında kesinlikle karşılıklarının aynı olması gerekiyor. Cep, meslek, ev, aktif. Burada bir aslında kontrol yaptırsak bizim için işte fena olmaz. If aktif nokta item index eşittir sıfırsa, yani sıfırıncı değil de birinci, yani aktifse, aktif seçilmişse aktif kısmımız şuradan bir var diyelim i ya da buraya aktiflik diyelim. Integer olarak belirleyelim. Aktiflik eşittir 1. Else dediğimiz zaman buradaki noktalı virgülü kaldırmamız gerekiyor. Aktiflik eşittir 0 diyelim. Aktif dedik. Şuradan devam ediyoruz. Values. Burada girileceğimiz değerleri aktarıyoruz. Ben buraya kolaylık olsun diye A. Burada parametre kullanacağız. Bundan dolayı ben böyle yazıyorum. Yani direkt buraya verilerimizi de işleyebiliyoruz ancak verilerimizin boyutu bazen büyük olduğu zaman aktarmada sıkıntı çekebiliyoruz. Bize burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 5 ve buradan 6 dedik. Şu an işlemci kendisini bayağı yorduğundan dolayı bize bu problemi yaşatıyor. Sonra parametre kullandığımız için parameters, param by name, buradan a diyelim, nokta value, Adi nokta text. Şimdi ben bu cümleyi tekrar kopyalıyorum. Tekrar tekrar tekrar. Burayı B diye değiştiriyorum. B kısmımız soyadıymış. Soyadı nokta text. C diyoruz. Buraya cep nokta text. D diyoruz. Meslek nokta text. E diyoruz. Ev nokta text. H diyoruz. Aktiflik diyorum ben buraya. Çünkü aktiflikteki değeri buraya aktaracağız. Burada galiba hata alabiliriz. Value'dan dolayı hata alabiliriz. Veri tabanında burası string olarak değil, integer olarak tanımlı. Ama yine de bir şansımızı deneyelim açıkçası. Buradan exec SQL diyoruz. Arkadaşlar, biraz önce ufak bir aksaklık oldu açıkçası. Programımız kapandı yanlışlıkla. Hatalı olduğundan değil, benim yanlış bir tuşa basmamdan dolayı kapandı. Kodlarımızın buraya kadar olduğunu tahmin ediyorum. Biraz önce ekranda o şekilde görebildim. Sonradan ben buraya adres kısmını ekledim. Ve bu kısmı ekledim. Bu kısmı eklememin sebebi tabloyu post ettikten sonra, yani girdiğimiz veriler veri tabanına eklendikten sonra tekrar bu verilerin ekranda görünmesi gerekiyor. Yani tablomuzda görünmesini istiyorsak bunları yapmamız gerekiyor. İsteyip istememek tabii ki bize kalmış. Ancak kontrol etme açısından aşağıdaki gibi bir kod yazarsak eğer orada görebiliriz. Programımızı çalıştıralım. Hata aldık. Çünkü biraz önceki ekranda ben o kadar uğraştım. Program kaydetmemiş. Kendisine çok teşekkür ederim bu konuda. Adımızı yazalım hemen. Ayşe soyadı. UTK olsun. Ev numarası bu olsun. Cep numarası bu olsun. Adresi de şöyle bir şey olsun. Deaktif olsun. Polis olsun. Eklediğimiz zaman burada eklendiğini görüyoruz. Ve her seferinde buradaki ID kısmını birer birer attığını görüyoruz. Yani şöyle bir şey yapabiliriz. Formumuzun caption'ını değiştirebiliriz. Form 1 nokta caption diyelim.
Burada son eklediğimiz kaydın ismini yukarıya alabiliriz. Örnek olarak ne yapalım? Adi nokta text artı diyelim. Soyadı nokta text diyelim. Ancak burada biz bir boşluk koyduralım. Artı diyelim. Buraya da çizgi koyalım. Adlı kişinin kaydı alındı diyelim. Şimdi arkadaşlar, buraya kadar her şeyimiz tamam. Çalıştıralım. Ahmet Uysal diyelim. Ev numarası böyle bir şey yazalım. Cep numarası böyle bir şey yazalım. Adresine de ABD diyelim. Akademisyen seçelim. Aktif olarak seçelim. Kaydet dediğimiz zaman Ahmet Uysal adlı kişinin kaydı alındı olarak yukarı geçiyor ve Ahmet Uysal'ı biz en altta görebiliyoruz. Şimdi tablomuzda arama kısmını oluşturalım. Buradan bir group box atalım. Adını hemen caption'ını değiştirelim. Arama paneli diyelim. Edit. İki tane edit ekledik. Textlerini değiştirelim. Bunun name kısmını ad ara diyelim. Soyad ara diyelim. Buraya da bir radyo koyalım. Ya da radyo koymayalım. Neye göre aratacaksak mesela hangi, buraya bir tane, iki tane button atalım en iyisi. O işi de göstermiş olalım. Biri temizle olsun. Diğeri ara olsun. Şimdi arkadaşlar, ara kısmına bastığımız zaman arama yaptıracağız elbet. Ancak şöyle bir şey yapabiliriz. Buradaki edit ana, yani ad ara kısmına herhangi bir tuş kombinasyonu sırasında bu işlemi yaptırabiliriz. Yani her harf girildiği zaman o harfe göre arama yaptırabiliriz.
Ya da ara butonuyla yapabiliriz bunu. Yani tabii ki bunu her harf yapıldığı zaman şöyle bir sıkıntımız olabilir. Sürekli siz veri tabanınıza bir sorgulama gönderiyorsunuz her harf açısından. Bu da veri tabanınıza tabii ki yoracaktır. Ancak hani tek kullanıcı bilgisayarlarda ya da veri tabanını kendi bilgisayarınızda localhost olarak kullanıyorsanız pek bir sorun yaratmayacaktır. Ancak veri tabanımıza birden fazla bilgisayar ve çok fazla sorgu kullanılabileceğimiz işlemler olursa bu bilgisayarımızı yoracaktır zaten. Bunu şu şekilde yapalım. İlk önce yani bizim bilgisayarımız burada yorulmuyor. Event kısmından on key press dediğimiz zaman da bastığımız anda yapar. Key up dediğimiz anda elimizi klavyeden çektiğimiz anda yapar. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Boşluk girdiğimiz anda tamamında bir arama yapacaktır. Ancak yine de bir denemek istiyorum. With ado care 1 do begin. Zaten end komutunu kendisi ekliyor. Close diyelim. sql.text diyelim. Şimdi burada iki şey önümüze geliyor. Birincisi aradığımız kelimenin tamamını mı aramak istiyoruz burada? Yoksa sadece mesela S harfine bastık, Serhat gelsin. Ya da tamamen ismini yazmadığımız sürece listelenmesin. Böyle bir şey de yapabiliriz. Ama genelde işimize yarayacak kısım hangi harfe basarsak o harfle başlayan isimlerin gelmesi daha mantıklı oluyor. Ya da içerisinde bir arama yaptırabiliyoruz. Mesela adamın ismini hatırlayamıyoruz. Rehberde kayıtlı kişinin. Adı mesela Ali Ahmet Kaya örnek veriyorum. Adamın adını tam hatırlamıyoruz. Yani Ahmet ya da Kaya hangisiyle kayıt olduğunu bilmiyoruz. Şimdi biz buraya adamın ismini Ali Ahmet Kaya şeklinde kaydettiysek, Ali Ahmet diye kaydettiysek ad kısmında, Kaya kısmını Ahmet kısmını yazdığımız anda ismi sorgulanmayacaktır. Ancak Ali yazmamız gerekir bulmamız için. Ya da Ali Ahmet de ikisinin de baş harfi A ile başlıyor. Hani oradan görebiliriz diye düşünebilirsiniz. Ancak daha karmaşık bir şey düşünsek mesela Serhad Bahadır TEKKOL. Serhat dediğimiz zaman listede SE dediğimiz anda listelenir. Ama B dediğimiz anda, yani Bahadır olarak hatırlıyorsak eğer Bahadır yazarken listelenmez. Bunun da önüne geçmek için iki tarafına da asterisk, yani bilinmeyen bir şeyler için kullanabiliriz. Bilinmeyen karakterler kullanabiliriz. Yine de biz normal bir şekilde ilk iki harfini hatırlayalım ya da ilk üç harfini hatırlayalım, devamını hatırlamayalım şeklinde yapalım. Select diyoruz. Yıldız from numaralar Where adi like. Eğer ben buraya adi eşittir deyip şöyle bir şey yazarsam artı kare 39 diyoruz. Kare 39 dememizin sebebi şudur. Veri tabanına bir sorgu yapacaksak eğer bunun tırnaklar içerisinde gitmesi gerekir. Eğer tırnaklar içerisinde göndermiyorsak zaten hata alacaktır. Delphi'de de tırnak içerisinde gönderebilmemiz için kare 39 parametresi kullanıyoruz. Kare 39 parametresi bir çeşit, bu iletiden de bıktım, bir çeşit gönderdiğimiz veriyi yani ASCII karakteridir açıkçası. <laughs> Öyle söylemem biraz daha kolay olacaktır. Kare 39 diyoruz. Ad ara nokta text diyelim. Artı diyoruz. Buradan yine kare 39 diyelim. Şimdi arkadaşlar biz bu şekilde bir şey yaparsak ismini eğer tam yazdıysak gelecektir. Çalıştıralım. Mesela ben buraya S yazdığım anda gelmedi ama Serhat'ı tamamladığım anda Serhat geldi. Peki biz bundan nasıl kurtulabiliriz? Buraya sadece 3 karakterlik bir şey yazdığımız anda bu işlemden kurtuluyoruz. Onu da şöyle yapayım. Kare 39 diyelim. Tırnak işareti olarak kullanılır. Şu an kullanacağımız da kare 36 idi galiba. Bu da yüzde işaretidir. Ben burada yüzde işaretini kullanmak istiyorum. Yine ben buraya kare 36 diyorum. Artı diyorum. Sorgumuzu çalıştırıyoruz. Bakalım dediğimiz gibi olmuş mu? Galiba bir yerde yanlışımız var. Arkadaşlar 36 değil <laughs> 37 olacak. Buraya da yanlış yazdık. Çalıştırıyoruz.
Hala yanlış yapıyor çünkü biz burada eşittir kullanıyoruz. Eşittir kullandığımızdan dolayı böyle oluyor. Burada like kullanmamız gerekecek. Şu an çalıştıralım. Bakalım bu hatanın düzelmiş olması gerekiyor. Eşittir kullandığımız anda direkt o kelimeyi, yani sonunda yüzde işaretiyle arıyor. Ama like dersek eğer düzeleceğini düşünüyorum. Mesela Serhat direkt kullanımızı yaptı. M'ye bastığımız anda Mustafa Merve. E ile devam ettiğim anda Merve. U ile devam ettiğim anda Mustafa olarak alıyor. Bu aynı kodu fazla zahmet çekmeden şöyle yapabiliriz. Kopyalayalım. Buradaki soyad kısmında kullanalım. Şuradan on key up kısmında burada adı kısmını soyadı olarak değiştirelim. Soy ara mıydı? Soyad araymış. Soyad ara olarak da aratıyoruz. Burada and işaret and eksiğimiz varmış. Çalıştıralım. Şimdi soyad kısmında taştanlarımız var. Mesela T'ye bastığımız anda tek kol taştan taştan olarak geldi karşımıza. Tek kol için E ile devam ediyoruz. Peki dediğim gibi eğer kullanıcının iki tane adı varsa, şu an bir tane kaydedelim. Serhat tek kol diyelim. Serhad Bahadır tek kol diyelim. Ev numarasını şöyle sıkalım bir şey. Cep numarasına böyle bir şey yazalım. Adresine de Antalya diyelim. Memur olsun. Deaktif yapalım. Kaydet dedik. Serhad Bahadır Tekkol kayda alındı dedi. Şimdi ben burada kişinin adını Serhat diye hatırlıyorum. Pardon, Bahadır diye hatırlıyorum. Ben buradaki kayıtların çok olduğunda tek tek elimizde gezemeyeceğiz ama Serhat'ı da aklımıza gelmiyor. Bahadır'ı yazarken burada bulamıyoruz kaydı. Peki bunun için ne yapabiliriz? Bunun için biraz önce yazdığımız kodda çok ufak bir değişiklik yapıyoruz. Aynı 37 kodunu buraya yazıyoruz. Artı diyoruz. Kare 37. Şu an bu aramayı gerçekleştirelim.
Şu an aramamızı gerçekleştirmek için B kısmına bastığımız anda bakın görüyorsunuz. Bahadır kısmındaki bölüm geliyor karşımıza. Şöyle bir şey yapalım. Ahmet Buğra diyelim. Soyadı Yurt olsun. Şöyle bir şeyler yazalım. Bunları doldurmak zorunda değil aslında ama ben biraz işlerimiz kolaylaşsın diye yapıyorum bunu. Aktif diyelim. Akademisyen diyelim. Kaydet diyelim. Şimdi ben buradan B harfine bastığım anda içerisinde, yani yazılı kelimelerin arasından B harfi geçenleri sıraladı. A dediğim anda içlerinde A olanları sıraladı. Ay dediğim zaman Ayşe. Bu dediğim anda içerisinde bu geçenlerin tamamını sıraladığından dolayı Buğra. Bahadır yine bu şekilde görebiliyoruz. Hat dediğim mesela H dediğim anda Serhat ve Serhat Bahadır'daki H'lardan dolayı bu şekilde listelemiş oluyoruz. Şimdi diyebilirsiniz buradaki şeyleri neden yazmadın? Hani ara ve temizleme kısmını. Bunları yazmamın sebebi gerek kalmadığından açıkçası. Şöyle bir kaydet butonumuz vardı. Kaydet butonundan sonra bunların hepsini tek tek sıfırlayabiliriz. Yani örnek olarak birkaç tane yazacağım. Adi nokta text diyorum. Boşluk koyuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Soyadı nokta text diyorum. Boşluk koyuyorum. Şimdi ben kaydı ekledikten sonra tamam tuşuna basınca programımız otomatik olarak bunu durduracak. Temizleyecek. Bırakacak. Uygur diyelim. Soyadı Uygun olsun. Böyle bir şey yazdık. Çek numarasını bir şey yazdık. Ankara dedik. Deaktif dedik. Bunu da polis olarak kaydete bastığımız anda bu kişiyi kaydettikten sonra buradaki kutularımızı boşalttı. Bunu her bir kutu için yapabiliriz. U'ya bastığımız anda Mustafa'daki, Ahmet Buğra'daki ve Uygur'daki U'ları getirdi. Soyad kısmında da yine aynı şekilde bir kare 37 ekleyerek, yani asterisk ekleyerek bu şekilde çözebiliriz. Arkadaşlar bugünlük yazacağımız kodlar bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir.